Herkese merhabalar. Kariyer yolculuğumu paylaştığım ikinci videoya hoş geldiniz. İlkinde ne kadar karışık da olsa içinde bulunduğum durumu anlatmaya çalışmıştım. Ondan sonra çok büyük gelişmeler oldu ve aldığım kararları nasıl aldığımı size bahsetmek istiyorum. Öncelikle şundan başlayayım. Ben bir Amerikan şirketinde remote olarak Türkiye'den çalışıyordum. <laughs> Yani veri bilimci olarak çalışıyordum. Junior başladım. İşte bu senenin sonunda mid olmam gerekiyordu. Yani normal bir data scientist olmam gerekiyordu. Yani bunun için yeterli miyim? Onların kabul edeceği, yani onların karar vereceği bir şey ama ben iyi gelişme gösterdiğimi düşünüyordum. Neyse, daha sonra buradan ayrıldım. Çünkü son zamanlarda çok fazla gelişme gösteremiyorduk. Ve ben çok kötü bir psikolojik duruma girmiştim. Yani hiçbir şeyden zevk almıyordum yaptığım. Önceden çünkü o kadar iyiydi ki, her şey o kadar güzeldi ki, yani normale göre, ortalamaya göre az maaş vermelerine rağmen ben asla iş değiştirmeyi hiç düşünmedim son zamanlara kadar. Ki hani bazı yerlere başvurursunuz, hani sürekli olarak görüşürsünüz ve bir bakarsınız yani diğerleri neler yapıyor, ortalama sizin olduğunuz durumda ne kadar maaş teklif ediliyor. Bunlar olağan şeylerdir. Fakat ben hiç yani bunlara çok ciddiyet vermedim. Fakat son zamanlara kadar. Çünkü ben Mart'tan Aralık'a kadar orada çalıştım. Yani şu ana kadarki en uzun deneyimim buydu ve hani full time çalıştım. O yüzden çok fazla şey öğrendim. Yani o kadar çok şey öğrendim ki size anlatamam. Ama işte burada öğrendiğim en önemli şeyler takım arkadaşlarımın ne kadar önemli olduğuydu aslında. Takım arkadaşlarınız ne kadar iyiyse, ne kadar destekleyiciyse sizin gelişiminiz de o kadar açık oluyor. Yani benim takım arkadaşlarım bu kadar iyi olmasalardı ben asla şu an olduğum yerde zaten olmazdım. Hala yerimde sayıyor olurdum. Çünkü birbirimizi sürekli destekleyen bir yapının içindeydik ve hani yani yeni işimi seçerken de aslında beni en çok düşündüren şey hani bu takımdan ayrılacak olmamın bana zararları neler olacak hani oldu. Ama şu şekilde okulda <laughs> öğrendiğim optimizasyon problemi çözme şeyini, skillini burada kullandım diyebilirim. Çünkü artık yani bir analiz yapıp hangisinin daha iyi olduğunu tercih etmem gerekiyordu. Dediğim gibi gelişim göstermiyorduk. Ben hiçbir şeyden zevk alamıyordum. Yani sabah uyanmak istemiyordum, yataktan kalkmak istemiyordum, hiçbir şey yapmak istemiyordum. Oysa ki baktığınız zaman ben öğrenmeye çok aç bir insanım. Yani yeni bir şey olduğu zaman bunu öğrenmek yani bana şey gibi gelmez, bir görevmiş gibi, ödevmiş gibi gelmez yani. Ben çok heyecan duyarım bundan. Kendi alanımda olan şeyler içerisinde söylüyorum. Yani veri bilimi alanında. Ki biz işte machine learning öğreniyorduk, Google Cloud öğreniyorduk. Yani bunlar bir yere kadar götürdü. Çünkü artık bunları kullanmıyorduk ve son zamanlarda yaptığımız şeyler de kullanılmıyordu. Yani boşuna yapmış gibi oluyordu ve bu benim motivasyonumu çok düşürüyordu.
Ne kadar takım arkadaşlarım yani motivasyonumuzu hani genel olarak çok yüksek tutmaya çalışsak da hep birlikte bu olmuyordu yani son zamanlarda. Ben de o yüzden ayrılmaya karar verdim. Ciddi olarak iş aramaya ilk yani ne zaman başladım? Kasım'ın ortaları falan diyebilirim. Hani ciddi olarak o zaman başladım. Ve kendime uygun ilanları seçtim. Bunu da nasıl yaptım? Şimdi ben veri bilimi alanında çalışıyorum. Benim yeteneklerim belli. Benim yeteneklerimle uyuşan bütün işlere, yani benim gördüğüm ve hani çalışmak isteyebileceğim şirketler olan bütün işlere başvurdum. Çünkü bazı hiç bilmediğim startuplarda artık çalışmak istemiyordum. Ben şimdiye kadar tamamen startuplarda çalıştım. Yani bütün kariyerim startuplardaydı. Tek büyük şirket Not Kozmetik vardı. Orada bir staj yapmıştım. Onun dışında bu şekilde. Başvurdum. Başvurudan sonraki aşamaları ben teker teker Excel'e kaydettim. Kendi verimi tutmak için hani neler yaşandı, hangi şirketin işe alım süreci nasıl gibi bunlar. Ve burada öğrendiğim şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bunun ne kadar değerli olduğunu fark ettim. Yani her şirketin kendine has yani işe alım süreçleri var. Hepsi çok farklı ve ne olacağını bilemiyorsunuz. İlk önce yurt dışı şirketlerinden başlayalım. Ben tabii ki Amerikan şirketinde çalıştığım için, dolar aldığım için, hani bunun devam etmesini istediğim için yurt dışındaki şirketlere öncelik verdim başvururken. Çünkü Türkiye'de dolar veren çok fazla yani Türk şirketi yok. O yüzden ben onlara başvurdum öncelikle. Onların süreci şu şekilde ilerledi. Genel olarak söylüyorum. Hepsinin aynı değil ama ilk başta bir toplantı oldu. Yani bir meeting oldu. Birbirimizi tanıma amaçlı. Eğer iki tarafta okeyse bu işin işte gerektirdikleri, yeteneklerimiz uyuşuyor mu vesaire. Bundan sonra süreç başlıyor. Bundan sonra işte bir assignment veriyorlar size, bir görev veriyorlar. Bunu bitirmenizi istiyorlar. Bu bir kod görevi olabilir, bir yani test olabilir. Gerekliliğine göre bunun içinde İngilizce testleri de dahil olabilir gibi bu tür görevler veriyorlar. Bunları geçerseniz eğer bir mülakat daha. Bu mülakatta teknik mülakat oluyor. Yani bu önceki geçtiğiniz bütün assessment'ların, assignment'ların bir birleşimi gibi düşünebilirsiniz bu teknik mülakatı. Tam da ezan okunmaya başladı. İnşallah çok <laughs> gelmez ses arkadan. İşte bu mülakatlar tabii ki süresi değişiyor ama genellikle benim girdiğim teknik mülakatlar hiç bir saatin altında olmadı. Bu teknik mülakatlarda tabii ki pozisyonunuza göre farklı sorular sorulabilir ama en çok benim aldığım sorular machine learning üzerineydi. Şimdiye kadar neler yaptım, machine learning kullandım mı? Bir şeyi işte nasıl, ne denir? Bir modelin doğruluğunu nasıl anlarsın? İşte ROC curve, bilmem ne, F1, R square, bunları sordular sürekli. Precision, recall, hep bunları sordular. Yani o yüzden bunları çok çok iyi kafanıza oturtmanız gerekiyor. Çünkü baktığınız zaman Çok kolay şeyler değil. Yani anlaması, kafada oturtması çok kolay şeyler değil. O yüzden bu şekilde. Daha sonra en sonunda da bir genel hani bütün süreci şey yapan, yani en son mülakatta bütün süreci değerlendirdiğiniz, artık sizin beklentilerinizin hani uyuştuğunu zaten biliyorsunuz ama son olarak sizin sorularınız, onların soruları gibi bu şekilde. Onun sonucunda da olumlu olursa teklif, olumlu olmazsa da bye bye. Benim elendiğim yer, ben Philip Morris'e başvurmuştum. Oradan elendim fakat oradan elenmem beni çok üzmedi açıkçası. Çünkü ben zaten orada çalışmak istemiyordum. Teklif alsam da gitmeyecektim. Çünkü bir sigara şirketi, yani Marlboro'nun şeyi ne denir? Geneli yani nasıl diyeyim? Marlboro'yu üreten şirket diyeyim. Orada zaten çalışmak istediğim bir yer değildi. Sadece şeylerini görmek istemiştim. Yani sorularını görmek istemiştim ve sorularına düzgün cevap veremedim. Çünkü bana göre çok sorulması gereken soruları sormadılar. Anlattığım şeylerin çok üstüne gittiler. Yani tecrübelerimi anlattım, neler yaptığımı anlattım ve benim çok üstüme gelerek bunu neden böyle yaptınız, nasıl daha farklı yapabilirdiniz gibi sorular sordular. Ama yani bunun kararını alan kişi ben değilim ve ilk defa öğrendiğim bir şeyin nasıl farklı yapılabileceğini bilmiyorum yani bunun cevabını nasıl verebileceğimi gerçekten bilemedim. Zaten o yüzden elendim. Çok iyi cevaplar veremedim. Onun dışında görüştüğüm yerler başka nereler var? Keşke açsaydım ya şeyi. Excel'i bir açsaydım nereler var diye ama dediğim gibi şimdi Deloitte'den teklif aldım. Ama işte onun sonrasında başka şeyler de gelişti. O sırada ben Excel'i açmaya doğru gidiyorum. Farklı şeyler gelişti çünkü ben tam Deloitte'u kabul ettikten sonra farklı bir yerden daha teklif aldım. Ama bunun öncesinde neler olduğundan bahsedeyim. Universal McCann diye bir yerden mesela bir teklif almışım. Ama bunu reddettim çünkü bana az geldi. Yani hem verdikleri fiyat az geldi. Yani az geldi derken şu şekilde, benim önceki şirketimde aldığım paraya çok yakındı ve sadece onun için iş değiştirmek istemedim açıkçası. Çok gelişimimin iyi olabileceğini düşünmüyordum. Yani burada kalmak daha iyidir diye düşünüyordum. Onun dışında şu şekilde şeyler oldu. LinkedIn'deki ben profilimdeki şeyi iş arıyor'a çevirdim ve oradan beni arayanlar oldu. Yani benim başvurmayıp benimle iletişime geçen şirketler oldu. Aslında Deloitte da bunlardan biri. Çünkü Deloitte'un ben neyine var? Yani bir Deloitte'le ben sadece CV'mi paylaştım. Bir şey yoktu yani. Onlar benim yeteneklerime uygun olarak az şu pozisyon sana uygun olabilir diyerek benimle iletişime geçtiler. Ve hani o şekilde şey aldım, offer aldım oradan. Fakat Şöyle bir şey oldu. Yani bu süreçte tabii birkaç yerle daha hala yani görüşmem de devam ediyor ama bir yerden daha offer aldım ve o şu şekilde oldu. Çok tuhaf oldu. Ben bunların, yani bu şirketin adını şu an vermeyeyim hadi. <laughs> Vermeyeyim çünkü daha ne olacağı belli değil. Bu şirketin bir ilanına başvurmuştum ve CV'm onların eline geçmiş. Sonra bunlar beni aradılar. Dediler ki işte şu pozisyonu çok acil doldurmak istiyoruz. Sizinle bunun için iletişime geçiyoruz. Okey misiniz? Ben bir mülakata girdim. İkinci mülakata girdim. Tak, offer geldi. Hayatımdaki en kolay, yani kolay derken bu arada şey açısından kolay. Kendimi rahat hissetmek açısından kolay. Çünkü bir assignment geldiği zaman benim hiç görmediğim şeyler o assignment'ta sorulabiliyor. Fakat önemli olan benim şimdiye kadar yaşadıklarım ve bundan sonra öğreneceklerim. Yani benim o sorduğun soruyu öğrenmem maksimum bir saatimi alacak. O yüzden bunu bilemememin beni işe almamanızla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Bu nedenle böyle sürekli assessment'lar, sürekli assignment'lar yollayan yerlerle çok aslında iyi anlaşabileceğimizi düşünmüyorum. O yüzden yani en azından benim için böyle. Çünkü kendimi çok iyi anlatamıyorum, ifade edemiyorum öyle şeylerde. Ben assignment'ı bu arada şimdiye kadar geçemediğim hiçbir assignment olmadı. Onu da söyleyeyim. Ama mesela assignment'ı geçip teknik mülakatta elendiğim yerler oldu. Öyle olduğu zaman da hani bu teknik mülakatın zor olmasıyla alakalı, benim cevaplara yetersiz cevap vermemle alakalı. Çünkü çok fazla şey istiyorlar. Burada da şu anda şu konu ortaya çıkıyor. Mülakatlarda yani genel olarak iş alım süreçlerinin ne kadar verimsiz olduğu ortaya çıkıyor. Çünkü şöyle, sizden istenen şey, şimdi sizin CV'niz onların elinde. Bunlar sizin neler yaptığınızı, neler yapabileceğinizi, bütün yeteneklerinizi görüyorlar. Fakat sonra size diyorlar ki şunda çalıştın mı? Bunu yapabilir misin? Bunu da yapabilir misin? Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da derken yani size 10 kişilik işi bir kişiye yaptırmaya çalışıyorlar. Daha sonra siz diyorsunuz ki öğrenirim, yaparım, şöyle olur, böyle olur. Sonra bir teklif geliyor. Yani lanet ediyorsunuz yani. Gerçekten lanet ediyorsunuz. Ki bu arada ben şey değilim böyle ne diyeyim, hani yazılımcılar Twitter'da konuşur belki görürsünüz. İşte 30 bin lira alıyorum, 40 bin lira alıyorum. İşte 6 bin dolar alıyorum falan. Hani böyle <laughs> konuşan çok fazla yazılımcı var. Hani benim işim yazılımcılık değil ama yakın olduğu için söylüyorum. Yani benim beklentim oralarda değil. Ben zaten benim bir beklentim var yani rahat yaşayabilmek. Ve bana soranlara ben bunu söylüyorum. Ben ne yiyeceğimi düşünmek istemiyorum. Yani bir şey yiyecekken gidip en ucuzunu yemeyi düşünmek istemiyorum. Çünkü ben yemeğime önem vermek istiyorum. Yani yemek yemek için değil, zevk almak için yemek yemek istiyorum.
Onun dışında bir yere gideceksem, mesela bir restorana gideceksem öncesinden menüsüne bakmak istemiyorum. Tabii ki bu Türkiye ile alakalı bir durum ama yani ben rahat yaşayabileceğim bir ortam istiyorum. En azından kendi çevremde, kendi alanımda rahat yaşayabilmek istiyorum. Hobilerim varsa hobilerime para ayırabilmek, ne bileyim yani arkadaşlarıma, aileme hediyeler alabilmek, böyle yani ufak şeyler, yani hani hediye alayım derken gidip araba alayım, telefon alayım demiyorum yani ufak onları mutlu edebilecek şeyler alabilmek istiyorum. Yani benim hayatımı geçindirebilmem bu demek. O yüzden ben bunu söylüyorum ve gelen teklif işte brüt 15.000. Ondan ne kalıyor zaten? 10.000 kalıyor aylık. Kira var, şeyler var. Yol parası, elektrik, su, o, bu, şu, o. Bitti yani. Bitti gerçekten. Hani bu kadar şey yapacağım. Bir de şunu düşünüyorsunuz. Yani ben bu işi bu para için mi yapacağım? Ben bunun için mi saat 8.30'da kalkacağım, 8'de kalkacağım, bütün gün çalışacağım, benim sosyal hayatım olmayacak. Yani ben sürekli olarak bunları düşündüğüm için büyük bir ihtimalle çok kötü bir psikolojik yani buhrana düştüm. Çünkü hiç çalışmak istemiyordum. Yani şu anda da istemiyorum. Ve şu anda da mesela Deloitte'u değiştirmeye çalışıyorum. Çünkü yani değiştirmeye, şimdi bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama onu daha sonraki bir videoda anlatırım. Ama işte genel olarak ben çalışmayı sevmediğimi fark ettim. Yani önceki işimde mesela yeni şeyler öğreniyorduk, bunu hemen implement ediyorduk, takımım çok iyi. Ama ben stabil işlerde, böyle ne bileyim robot gibi çalışacağım işlerde çalışmayı asla sevmiyorum. Bana bir tool öğren desinler. Sürekli o tool üzerinden ben sana şunu, şunu yap, şunu şuraya sürükle, bunu ben böyle bir iş istemiyorum. Yani ben bunun için okumadım. Ben bunun için bu kadar emek vermedim. Tonlarca kurs aldım. Yani dilimi geliştirdim, onu yaptım, bunu yaptım. İşte okul okudum, analitik düşünme yeteneğidir, odur budur. Bu kadar assessment'ınızı geçtim. Bu kadar kod yazdım. Benim yapacağım iş bir şey bir öbür yere sürüklemek mi olacak yani? Bu nedenle anlıyorum daha az para teklif ettikleri, bu nedenle olduğunu anlıyorum. Fakat yani bilmiyorum, ben burada uyuşmayan şeyler olduğunu görüyorum. Özellikle yeni mezunlar için. Yeni mezun dediğiniz zaman direkt olarak fiyatınız düşüyor. Türkiye'de en azından böyle. Sürekli insanların şu şekilde istismar edilmelerinden artık bana çok büyük gına geldi. Sürekli işte sen daha az paraya çalış ama işte deneyim elde et. Bakın bu bir yere kadar doğrudur. Daha az paraya çalışmak yani şöyledir. Bir yerden siz 20 bin liralık teklif almışsınızdır. Öbür yer size işte 16 bin lira teklif etmiştir. Ama 16 bin lira olanın gelişim şeyi daha yüksektir. Arada az bir fark olduğu için bunu kabul edersiniz. Ama 10 bin ile 20 bin varsa arada yani Bunu ben karar vermeyeyim yani. Bunu siz düşünün tabii ki. O yüzden bu tür şeylerin özellikle şu anki yani eski neslin bunu çok normalleştirdiğini, özellikle bedavaya çalışmanın çok normalleştirildiğini düşünüyorum. Çünkü bana üniversite zamanımda en çok söylenen şey buydu. Katılmışsınızdır illa kulüp şeylerine, kulüp etkinliklerine. Geliyordu bütün konuşmacılar büyük şirketlerden yaşlı amcalar, yaşlı ablalar. Sürekli diyorlardı ki siz yeter ki kendinizi geliştirin, sonra iş bulmanız çok kolay olacak. İşte ücretsiz de olsa, gönüllü de olsa stajlar yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Ben bunların hepsini yapmış biri olarak konuşuyorum. Çok çok fazla bedavaya çalıştım ve bir süreden sonra kendinize saygısızlık yaptığınızı fark ediyorsunuz. Çünkü siz emeğiniz sömürülüyor ve tek bir kuruş bile almıyorsunuz. Bu tamamen bullshit yani. Hiç böyle bir şey yapmayın. Benim size tavsiyem budur. Nereye giderseniz gidin en az asgari ücret olmak üzere, en az, ki bunu da hak etmiyorsunuz. Asgari ücretin vasıfsız insanlar alır. Siz üniversite okuyan insanlarsınız. Siz buna çok büyük emek vermiş insanlarsınız. Tabii ki bunu şeye demiyorum yani gidip üniversite hayatı boyunca hiçbir şey yapmamış, ilk iş deneyimini elde edecek insanlara söylemiyorum. O açıdan bir staj yapmanız gerekir. Bir başlamanız gerekir bazı şeylere ama artık hani okulunuzu bitirmeye yakınsanız, stajınız varsa, daha önceden en azından bir iş tecrübeniz, nasıl yani bir para kazandığınız bir şey varsa artık bu şeyde hakkınızı savunmayı bilin yani. Benim yaptığımı yapmayın. Asla da bedavaya çalışmayın. Ne olursa olsun. Gönüllü staj da olsa. Çünkü emeğiniz sömürülecek. Sömürülüyor. Yani bu şey neden böyle, bu düzen neden böyle hiç bilmiyorum. Ama gerçekten isyan etmek istiyorum. Ben öyle şeylerle karşılaştım ki yani size anlatamam. Ben bir yere gittim staj diye. Bana mobil programlama öğreteceklerdi. Ben birinci sınıftım daha. Ve bana dediler ki yani biz sana çok fazla bir ücret veremeyeceğiz. Sen yemeğini karşılarız. Yemeğini karşılarız dediği de kendileri sürekli yemeğe götürecekler ve onlar ödeyecekler. Onlar nereye isterse ben oraya gideceğim. Ve benden istedikleri şey neydi biliyor musunuz? Bana bir şey vermişler. Bilgisayar ve kitap vermişlerdi. Sen buradan çalış, öğren. Bizim toplantımız olduğunda da bize yemek getir. Sonra da bulaşıkları yıka. Böyle bir iş mi var? Birinci gün ben bunu duydum. Kapıyı çarptım, çıktım yani. O yüzden kendinize saygınız olsun. Bir şeyler öğreneceksiniz diye kendinizden asla taviz vermeyin. Eğer yani yaşayacak kadar paranız yoksa, ki şu an için öğrenciler için bu çok zor. Gidip bedavaya çalışmayın. Gidip bedavaya staj yapmayın. Biliyorum çok zor. Biliyorum ihtiyacınız var. Ben yani çok iyi anlıyorum siz. Ben daha yeni mezun oldum. Ama bunu birazcık daha sabrederek, birazcık daha yani sabredip daha iyi bir şey bakmaya başlayın. Çünkü gerçekten kendinizi ezdirmek yapmanız gereken en son şey olmalı. Yani Bunun için daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü bu konuda çok sinirliyim. Şimdiye kadar o kadar fazla hakkım yendi. O kadar fazla yani kendime saygısızlık yaptım ki ben. Artık bir süreden sonra insan kırılıyor yani. Kendine karşı kırılıyor bunları yaptığı için. Ben bunun için mi bunu yaptım? Bunun için mi bu kadar çalıştım diyorsunuz. Size diyorlar ki şimdilik gel gönüllü staj yap, daha sonra biz sana iş teklif edelim. İş teklif ediyor. Asgari ücretin bir tık üstü. Hiçbir işinize yaramayacak. Ancak kiranızı ödeyebileceğiniz, İstanbul şartlarında konuşuyorum. Ancak kiranızı ödeyebileceğiniz bir maaş yani. O yüzden kendinize bunu yapmayın. Olabildiğince kendinizi projelerle geliştirmeye çalışın. Çünkü yaptığınız proje en son adımda, yani normal bir işe girerken sizi tanımlayacak şey oluyor. Siz derseniz ki bakın ben bunu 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 yaptım. Siz zaten bunları yapıyorsunuz. Bir ilişki kurabilecek seviyeye gelirseniz bu anlamda işte o zaman başka hiçbir şeye gerek kalmayacak. Çok uzattım biliyorum. Hani çok konuştum ama bunu söylemek istiyorum. Özellikle bu bedavaya çalıştırılma, asla buna yani ben yaptım siz yapmayın. Çünkü bakın ben orada denen her şeyi yani o kulüp etkinliklerinde söylenen her şeyi denemiş biri olarak kendimi ücretsiz stajlar yaptım. Part time bedavaya çalıştım. Bedavaya. Yani bir kuruş dahi almadım bedavaya. Neler neler yaptım yani söyleyeyim. Ondan sonra bakın bunun sonucunda neler oldu? Hiçbir şey olmadı biliyor musunuz? Şu en son girdiğim iş, o startup dediğim yer olmasaydı ve orada tanıştığım iki insan olmasaydı şu an ben sürünüyor olurdum. O yüzden kendinizi geçindirebileceğiniz bir iş bulun ve bu bulduğunuz iş eğer birden fazlaysa arasında seçim yaparken hangisinde daha fazla gelişebileceğinize bakın. Ama bu demek değildir ki işte az para olsun ama daha çok gelişeyim, ama bu arada çok fark varsa değildir. Sadece yakınsa bu geçerlidir. Biri bedavaysa diğeri para veriyorsa kesinlikle tabii ki onu tercih edeceksiniz. Bu bu kadar basit. O yüzden oradan oraya daldan dala atladım ama işte yani bunlar benim söyleyeceklerim. Genel olarak başlık ne yapacağım onu da bilmiyorum ama kendinize iyi bakın. Görüşürüz.